Daha önce Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla gelinen süreçte Kandil'de bu açıklamaya, İmralı'nın açıklamasına uyum sağlayacağını söyledi. Ama fakat lakinleri vardı. Peki buradan yürüyelim Sayın Hocam. Bundan sonraki süreçte yani eğer hani diyor ya Kandil, bizim herhangi bir örgütümüze müdahale yapılmadığı müddetçe diyor. Şimdi o taraftan bu tarafa herhangi bir müdahale olursa biz ne yapacağız? Tam tersini düşünelim. Yani bir kişiye böyle ayağına taş düşse bu örgüt tarafından bizim tavrımız ne olacak? Bitecek mi ateşkes o zaman?
Burada ateşkes yok zaten. Ateşkes yok. Türkiye'nin talebi burada silahlarının bırakılması ve silahların belli şartlarla teslim edilmesi.
Tek taraflı. Ön koşulsuz.
Tabii ön koşulsuz bu şekilde teslim edilmesi.
Doğru, doğru. Doğru.
Yoksa oradaki örgüt mensuplarının bir kenarda bekleyip yanlarında silah, biz ateş etmiyoruz, bize de ateş etmediğiniz sürece sorun yok demesi gibi bir şey şu anda zaten konuşulan konu bu değil.
Teslim olmayanları yakalamaya devam ederiz.
Yoksa devam edilecek. Yani bu süreç devam edecek.
Evet, devam edeceğiz. Evet.
Burada PKK'yı o bölgede isteyen ve yapılandıran güçler var. Bu güçler şu anda onun devam etmesini istiyorlar. Ve onlar kendi inisiyatifleri dışında bu şekilde siyasi iktidarın, işte Devlet Bahçeli'nin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir ön alarak bu şekilde bir konuşma yapmasını, sizinle daha önce yaptığımız programda bu MHP bir risk aldı buradan.
Evet, evet. Ciddi risk aldı.
Bu risk kendisini siyasi olarak büyük ölçüde etkileyebilir diye konuşmuştuk. Tabii onun arkasından biz bugünlere geldik. Ama eğer böyle bir şey olmamış olsaydı oradaki güçler PKK'yı, PKK uzantılarını desteklemeye, onları Türkiye aleyhine palazlandırmaya devam edecekti. Bunun maliyetini Türkiye göze almak istemedi ve oradan ön aldı.